Evet, çok güzel bir soru. O, O merkezli bir çember görüyorsunuz ekranda. Evet, büyük açı alfa dereceymiş. Küçük açıyı bilmiyoruz. Gerek de yok zaten. Alfa derecelik açının baktığı şu büyük yay. Majör yayın on sekiz pi santimetre olduğunu söylemişler. Yay uzunluğunu bulur, bulurken arkadaşlar yay uzunluğu eşittir iki çarpı pi çarpı yarıçap çarpı açı bölü üç yüz altmış derece ispatlanmış formülünü kullanıyoruz. Burada tabi pi'ler gidiyor. Giden gidene pi'ler gitti. Çarpım durumunda olduğu için sayılar pi'leri götürebilirsiniz karşılıklı. Yarıçap zaten verilmiş bize. on iki santimetreymiş. iki çarpı on iki yirmi dört santimetre yaptı. Alfa ile çarparsak yirmi dört alfa bölü üç yüz altmış oldu sağ taraftaki ifade. Sol taraf on sekiz. Biliyorsunuz sadeleştirme bu şekilde de gerçekleştirilebilir. on sekiz altıya böldünüz üç, yirmi dördü altıya böldünüz dört, dördü dörde böldünüz bir, üç yüz altmışı dörde böldünüz doksan. Arkadaşlar şimdi içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Yükümüzü hafiflettik çünkü iyice sadeleştirme işlemlerini tamamladık. üç çarpı doksan, üç çarpı doksan iki yüz yetmiş derece yaptı. Burada da bir çarpı bir çarpı alfamız kalmıştı. Alfa eşittir iki yüz yetmiş derece oldu. Doğru cevap arkadaşlar C şıkkında verilmiş.